Bu ne? Bulut ne oğlum? Arkadaşlar videoya geçmeden önce size sponsorumuzdan bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz RustClash'le ben uzun zamandır çalışıyorum. RustClash'te arkadaşlar altı tane oyun modu var. Bunlardan birisi kasa savaşı. Aynı şekilde upgrade kısmına gelip buradan itemlerinizi yükseltebilirsiniz. Buradan istediğiniz kasayı açabilirsiniz. Buradan Plink oynayabilirsiniz. Şu anda yılbaşı etkinliği var. O yüzden bol bol kutu veriyorlar bedavaya. Siz de bedava kutu açmak isterseniz arkadaşlar buradan reverse kısmına tıklayın. Ben Engin'in kodunu kullanmışım gördüğünüz gibi. Siz de buraya büyük harfle Noway yazarsanız üç tane bedava kutu açabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi eventleri var. Bu event ne işe yarıyor ben de pek bilmiyorum ama siz Discord'larına girip oradan detaylı bilgi alabilirsiniz. Eğer siteye bakiye yüklemek isterseniz arkadaşlar balans yerine tıklayıp buradan Rust iteminizle C S G O, Kripto, Ethereum, kredi kartı bunlarla siteye yükleme yapabilirsiniz. Bakiye yükleyebilirsiniz. Dediğim gibi eğer bakiyeniz yoksa benim kodumu kullanarak üç tane kutu açabilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. İyi seyirler. Şimdi arkadaşlar hazır mıyız? Şu an saat sabah on. Server bomboş. Yani çok boş değil ama boş açık konuşmak gerekirse. Niye? Çünkü erimiş base videosu çekiyoruz. Niye ayın yirmi ikisi? Niye global yaklaştı? Server yok. Sonra yok niye tank patlatmıyorsun? Niye öyle gitmiyorsun? Niye şu yok? Niye bu yok demeyin. Çünkü videonun amacı erimiş base. Bilenler bilir zaten. Bilmeyenler için söylemek gerekirse arkadaşlar, her globalin sonuna doğru bir tane erimiş base patlatırız. Şimdi arkadaşlar hep soruyordunuz. Kardeşim bu erimiş base'i nasıl buluyorsun? Hangi serverda buluyorsun? Bunun taktikleri ne? Diye soran arkadaşlar oluyor. Öncelikle arkadaşlar, e, Wipe'ın son günlerine doğru ya da Wipe'ın son günü olmasına gerek yok. Herhangi bir gün sabahın sekizinde kalkıyorsunuz, tamam mı? Okula ekiyorsunuz, okula gitmiyorsunuz. Diyorsunuz ki ben bugün erimiş base bulacağım. Okulu salıyorsunuz. Müdür sorduğunda filan erimiş base buldum filan diyorsunuz, tamam mı? Ondan sonra server'a giriyorsunuz. Şimdi server'a girdikten sonra öncelikle ilk yapmanız gereken şey en yakın yerde bir tane erimiş base bulmak. Erimiş base'den çıkan komponentlarla gidip karakoldan minikopter almak. Aldığınız minikopter sayesinde hem her yere hızlıca ulaşıyorsunuz hem de bütün erimiş base'leri tepeden tırnağa görüyorsunuz. Tabi minikopter bulamıyorsanız at bulacaksınız. Atla koşacaksınız. Ben şu an koşuyorum. Niye koşuyorum? Belki bir at mat bulurum. Karlıktayım gerçi. Karlıkta zor ama karlıkta bir erimiş base vardır belki diye düşünüyorum. Karlıkta erimiş base yoksa kill çekerim. Tekrar başka yerde doğarım. At bulurum. Atla koşarım her yere. Hani bir kasa scrap'e denk geldim ama bir kasa A E K'ye de denk geldim. Ama Bir türlü bir kasa rokete denk gelemedik. Hayallerimiz o yönde. Şimdi mesela bak ilk erimiş base'imizi bulduk. Ama şöyle bir baktığınız zaman bu evden hiçbir şey çıkmayacak gibi gözüküyor. Bakalım. Heh, şimdilik alak. Bak, yanılmışım. Gördünüz mü? İşte hayat da böyle insanları yanıltıyor. Birini sevdiğinde yanılıyorsunuz böyle. Buradan birine gönderme yaptım. İzliyorsa yoruma gelsin. Oh. Şimdi beyler belki oyunu bilmeyen vardır. Buradan buraya nasıl zıplanır? Şimdi zıplıyorsunuz, hemen kafayı çeviriyorsunuz. Eğiliyorsunuz sonra. Hepsini aynı anda. beş tane tuşu aynı anda basıyorsunuz. Yoksa çıkamazsınız. Şimdi buralar düşük base yerler arkadaşlar. Asıl tabiri caizse taşşaklı base'ler genellikle çölde olur ya da launch'un etrafında olur. Yani buraları, yani buralarda küçük base'ler vardır. Ama eğer böyle şey base arıyorsanız az önce kullandığım kelimedeki base'lerden buralarda bulamazsınız. İlla bulacağım diyorsanız minikopter alırsınız. Minikopterle ta şuralara falan gezersiniz. Ben şimdi oralara koşarak gidersem shift tuşu kırılır. O yüzden koşmuyorum. Evet, kazıcı çalışıyor. O zaman gidip bir kazıcıdaki adamı vurmak lazım. Hiç gerek yoktu benim için kasmana ya. Ne olur reis, bulamadım mı? Kanka şunu da ver de. Karlıkta falan götüm donmasın gidince.
Çok ihtiyacım vardı ona. Sağ olasın. Bir şatkan matkan yok değil mi? Bakalım şöyle başka ihtiyacımız olan bir şey. Yemek. Kilit. Başka da bir şey yok. Hmm. H Q'ları at gitsin ya. Yani benden habersiz helikopter düşürüyorlar. Şimdi öncelikle evin sahibi bu mu diye bakıyoruz. Değil galiba. Helikopter yanıyor. Bunlar kafayı yemiş ya.
Minikopter almak istiyorum, ver. Sağ ol. İşte bu ya, işte bu ya. Başka bir şey yok mu bu evde? Odunlar, taşlar, kömürler.
İki, iki şarjör yeter. Aha. İşte bu adamım. Ayıp değil mi ya?
Biz buradan uçalım en iyisi. Nasıl mümkün olabiliyor böyle bir şey ya? Yemin ediyorum bak, her erimiş base videosunun sonunda bir tane minikopter patlıyor ya. Sonra video bitiyor. Şimdi arkadaşlar buradaki bütün erimiş base'leri lootladım neredeyse. Diğer sunucuya geçelim. Bakalım orada erimiş base var mı? Orada görüşürüz. Hoşçakalın. Tamam, taretin biri orada. Oo. Oo. Oo.
O hemen kilimizi çekiyoruz. Orada doğuyoruz. Ne? Bu ne? Bulut ne oğlum? Komp, core, silah, guns. Abi bulut ne? Kafayı yiyeceğim.
Yemin ediyorum beyler, hayatımda bu kadar mal bir insan görmedim bak, yemin ediyorum. Alt tarafı bir kasa sülfüre H basıp çekecek çıkacak dışarı. Ne seçiyorum ben anlamadım ki ya. Hani sülfürden önemli başka bir şey var mı ki? Adam gitmiş A K'leri çekmiş gerizekalı, sülfürleri bırakmış ya. Tamam, bunları alayım yeter bana kanka, görüşürüz. Yani iki saat boyunca sırf beş K kaç altı K kumaş için mi kanka içeride bekledim, ben anlamadım ki. Hı, kapattın mı kanka şu an open core'u? Bak kapattın şu an. Az önceki main open core bura değildi. Loot'ların olduğu yer.
Neyse bu loot bana yeter şimdilik, ben gidiyorum. Your mom. Arkadaşlar buradan sonra server iki yüz elli kişi falan oluyor. Vivi'yi çağırıyorum. Vivi ile birlikte güzel fightlar atıyoruz. Tabi oraya ben videoyu almadım. Umut videoyu alsın diye. Onun videosu yoktu çünkü. Vivi'nin kanalına gidip videonun devamını izleyebilirsiniz. Hepinizin izlemesini öneririm bu arada. Çok fena fightlar attık. Hatta biz iki kişiydik. Adamlar on on beş kişi falandı yani, siz düşünün. Ben bile izlemek için Umut'u bekliyorum şu anda.